Selamünaleyküm. Bugün Nijer'in başşehri Niamey'in yaklaşık 859 kilometre ilerisinde bulunan Zender'e bağlı Musavako köyündeyiz. Burada ortalama 800 kişi yaşamakta. Buranın da köyünün çeşmesi Kürtçü ailesinin açtırmış olduğu 12. Kuyu olmakta. Allah onlardan razı olsun. Şimdi köy halkıyla birlikte duasını edelim inşallah. Afrika'daki tüm ortak dualar genelde Fatiha'da birleşiyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim velezzallin. Amin. Allah razı olsun sizlerden.
Wani ya buga famfo. A samu wanda zai buga famfo, zo buga famfo.
Pompayı çal.
Ku taɓa, ku taɓa, ku guda. Ana guda, ana tafi, ana guda. Ai tafi, ana guda mata. Ai tafi, ana guda. Ai tafi, ana guda. Ai tafi, ana guda mata. Ai tafi, ana guda.
Allah razı olsun.